Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da tüylü olan tavuk ve horozları nasıl beslemeliyiz? Ne yapma, e, bakımını nasıl yapmalıyız? Onu paylaşacağım. Şu an gördüğünüz bu hayvan, bakın şurayı, yoğun bir tüylü bir hayvan arkadaşlar. Şu tüyleri görüyorsunuz. Yeşil ayak, güzel bir pilicim benim. Arkadaşlar, bir tüylü olan tavuk cinsi ırkı önemli değil. Ne olursa olsun yumurtlamaz. İkincisi arkadaşlar, bu hayvanların bakımında mutlaka D vitamini, D üç vermeliyiz ki bu tüylerin gelişi daha hızlansın, daha çabuk atlatsın, daha çabuk tüyden çıksın. Bunun yanında arkadaşlar benim paylaşımlarımda da var. Ee, salyangoz veriyorum, protein ağırlıklı. Ondaki o kabuklarla beraber yiyorlar bunlar. O keratin de bunların o tırnak şeylerini biliyorsunuz, keratin şu tırnaklar oluşturur. O da bunların e, tüylerinin gelişmesini hızlandırır. Daha çabuk çıkmasını sağlar. Şu an gördüğünüz gibi bakın, yoğun tüylü bir hayvan. Tavuklar genelde e, yılda üç kez tüy değiştirirler arkadaşlar. Kuluçkadan çıktıktan sonra kışa girerken ve yaza girerken. Bunlar da arkadaşlar önemli olan çok ele almayacağız. Zaten ele gelmez, bağırırlar şu an bu yaptığı gibi. Bunlar acır. Bunların içi kan dolu. Tutulmaya gelmez bunlar. Bunları sadece aldığınız zaman arkadaşlar ıslatın şöyle bir, temizleyin şöyle. Onun dışında olabildiğince tüydeki hayvanı ellemeyin. Yine söylüyorum, kuru soğan verin, C vitamini ağırlıklı. D üç bu bir çocuklar için damla, D vitamini ağırlıklı, onu verin arkadaşlar. Buğdayın yemini suyunu önünden eksik etmeyin. Bu hayvanların e, tüyden çıkmasını o şekilde kolaylaştırabiliriz. Yani dediğim gibi yumurtlamaz. Çünkü hayvan e, metabolizması buna müsait değil. Bakın kendini yeniliyor hayvan. Sıfırdan yeniliyor. Ben buna e, hastaydı yüzüne temre ilacı şey falan da verdim böyle. Mantarsı bir hastalıkları vardı. Gözleri gözleri şişmişti. Onları atlattıktan sonra hayvan demek ki kendine geldi. İç parazit de vermiştim buna. Hayvan kendini toparladı bakın. Komple kendini sıfırlıyor. Şimdi diğer horozu da paylaşacağım. O da aynı şekilde tüyde. Yani arkadaşlar tüydeki hayvana mutlaka ama mutlaka D üç vermeniz lazım. Ki al, buna mermer tozları vermeniz lazım. Yemlerine eğer şu besi yemi katıyorsanız ondan vermeniz lazım. Bu hayvan bu ihtiyaçlarını buradan karşılarsa daha çabuk bu tüyden çıkar. Şu an görüyorsunuz.
Bu altı aylık oldu bu hayvanların. Bu aydan sonra bak resmen ağlıyor hayvan. Ellettirmiyor, dokundurtmuyor yani. Olabildiğince az elleyin. Şimdi bunu bırakıyorum. Diğer horozu alacağım. Onu paylaşacağız. Arkadaşlar bu da horozumuz. Bu da yine yoğun tüyde. Buraya yakın alalım. Bakın. Buralarını görüyorsunuz. Daha yeni yeni üzerini giyiyor. Tüylerini giyiyor. Horoz tüylerini alıyor. Bu da altı aylık. Bunun bir ayağı yeşil, bir ayağı sarıydı görüyorsunuz. Bu bizim namı diğer korsanımız. Bu horozlar da arkadaşlar tüydeyken kesinlikle dövüştürülmez. Bakın açık net söylüyorum. Yine tavuklarda olduğu gibi tüyleri görüyorsunuz yoğunluğunu. Fazla ellenmez. Bunları haftada bir kez iki kez böyle tüylerini ıslatarak, yüzünü yıkayarak bunların bakımını yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde Devit üç veriyorsunuz sularına. Ayrı baktığınız horozlarınıza. Tavsiyem alıştırabilirseniz salyangoza alıştırın. Söylediğim gibi doğal proteindir. İnanın ki bunu kabuklarla beraber yedikleri zaman bu hayvanların bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Hem o e, kanatlarının tüylerini geliştirmek için keratinle ihtiyacını karşılıyor. Hem de protein ihtiyaçlarını karşılıyor. Mermer tozu, toz yem veriyorsanız katarak, ıslatarak, yumurta kırarak verebilirsiniz. Bunlar arkadaşlar. Dövüştürülmez zaten biliyorsunuz. Antrenmanlara atılmaz, yarışmalara sokulmaz. Çünkü bunlar, şunlar hayvanı üzer. Bunların içi kan dolu. Kendini ellettirmiyorken bu hayvan yarışmalara ya da antrenmanlara karışmaz. Karıştığı zaman da kaçar ve bu tüydeki hayvan çoğu horozlardan da kaçar arkadaşlar. Dövüşmeye, antrenmana yanaşmaz. Yani bu da bu hayvanın kırma ya da şey olduğundan değil. Hayvan kendini koruyor arkadaşlar. Kendi hastalığını biliyor. Kendi değişiminin farkında. Bundan dolayı bütün horozlardan hemen hemen de kaçabilir. Bu da yine aynı şekilde altı aylık dolmak üzere. Zaten Facebook'un, YouTube'unda var bunların doğumdan bir gün, bir gün sonraki videoları, iki gün sonraki videoları. Oradan da bakabilirsiniz. altı aylık olmak üzere bunlar. Yaklaşık şu an iki kilo üç yüz gram, gram falan var bu. Kasayı şey yapmış, şekillendirmiş. Şimdi bunun yüzünü yıkayacağım sadece, sileceğim. Bunun bu şekilde biraz buralarını ıslatacağım. Kuru tüylerini, eski tüylerini atacak. O kadar. Yani arkadaşlar tüydeki hayvanlara, tüydeki hayvanların bakımına ne olur dikkat edin. Bu bakım esnasında yirmi yirmi beş gün sürecektir bu. Eğer güzel bakarsanız bu sürede bitecektir. Bu esnada bu hayvanları e, yumurta beklemeyin, yumurtlamayacak. Bu hayvanları antrenmanlara, yarışmalara götürmeyin. Üzülecektir, siz de üzecektir. Tavsiyelerim bundan ibaret. Bunlara dikkat ederseniz e, kendi elinizdeki malın neye sahip olduğunuzun kıymetini bileceksiniz. Üzülmeyeceksiniz. Hayvanları da üzmeyeceksinizdir.
Gördüğünüz gibi bu şekilde yıkıyorsunuz. Güzel havalarda. Şu yeni gelen tüylerini böyle ısıttığınız zaman haftada bir kez, fazla ellemeyin. Zaten şekilde görüldüğü gibi hayvanlar kendilerini ellettirmiyorlar. Evet.